Merhaba kankmsularım. Zıbıdıbıdıkçık zıbıdıpçık. Karşımızda belalımız olan hero'lardan biri Malzahar var. <clears throat> Pardon, Malzahar gerçekten Teemo'nun ağır antilerinden birisi. Mesela karşımda Teemo varsa mutlaka ben Malzahar alırım. Çünkü gerçekten bela oluyor Teto'ya. Neyse velhasıl kelam. Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir diye ümit ediyorum. Hem sizin hem sevdiklerinizin. İyi temennilerde bulunduktan sonra lütfen kanalımıza abone olmayı, bak kanalımıza abone olmayı, videolarımıza yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Ee, yorum fıcı diyordunuz, pardon yapmıyordunuz. Yorum yapmıyorsunuz. Yorum fıcı diyorsunuz videolarımıza. Biz de mutlu oluyoruz. Tamam. Çizgimizden şey vermeyelim. Ödün vermeyelim. Şunu patlatalım. Şöyle. Bam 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 bam. Böyle dayak atıyor yani. O biraz sıkıntılı. O farmın bende kalması lazımdı. Bu arada Allah'ın izniyle plata düşeceğim. Allah nasip ederse bu oyunu da kaybederekten plata düşeceğim yeniden. Neden böyle diyorum? Çünkü bozgun serisine girdim kankam sularım. <clears throat> Bozgun üstüne bozgun alıyorum. Ee, yani nice. Bu arada Ekko Kekko'muzun bir nokta üç milyonu var. G J diyelim.
Oba, hop buradayım.
Hoş geldin Danazor.
Hoş buldum.
Ay.
Ama ben de çay alayım ya canım.
Bir çay al hadi kendine, ben benden olsun, hesabı ödeme. Oraya Tayyar abimden de çıkarken. Bam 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 bam. Şimdi bu zehir şey gibi. Serseri mayın gibi. Uh-oh, uh-oh, uh-oh. Lan hiç bakmıyorum ya. Hiç bakmıyorum ya. Ya hiç bakmıyorum ya. Olacak iş değil. Hiç bakmıyorum.
Bilinçli tüketici rozetimi kazanmış olacağım.
Bir de talon bende kalsın diye açlık yaptım üstüne.
Yine değişik bir karakter var.
Ne karşımdaki katmanı yasaklıyorum. Topa çık, Vlad'ı buraya gönder. Kimsin karakter ne böyle karşımda farm atamıyor.
Allahümme salli ala. Avel gibi öldük dana.
Olabilir böyle şeyler.
Kill alacağım diye sıçra attım, alamadım.
<laughs> Başaramadım. Allah Allah. <laughs>
Sapık mı ne ya? Görüyorsun değil mi vasıtasını? Base mi atıyor?
Geldim.
Nereye kaçacaksan?
Oradan geri zıplayacak. Q. Oh, oh çok iyi.
Ya da bacağına...
Kondururum.
Ay.
Yürüyüş gibisi yok.
Allah.
<laughs>
Ay ay.
Dallandım.
Ay vallahi darlandım ki nasıl darlandım hem de ya.
<laughs> Zehir geliyor.
Kolay hedef.
Sonra <laughs> farm bökücü. Uy. Uy. Aha ehe. Q'yu çok çabuk attın. Gitmedi Q.
Hı?
Q'yu çok çabuk attın. Q yemedi ya.
Yemedi mi?
E, kalkanına çarptı. Düz vuruşu atınca direkt Q'ya bastın ya. Kalkanı yok olmadan Q kalkanına gitti.
Hmm, neyse canım sağ olsun.
Canım sağ olsun tabii ki.
Benim canım sağ olsun dana. Bak.
Tabii ki de tabii.
Bu da arkamdan gelecek reis goya. Ben buradan döneyim.
Bir hoş geldin.
Lan bana gelin.
Oha kesiyor. Oha kesti. Onu ben kesersin diye düşündüm. Adam tek attı ya. Bir de kaçtı. Are. Amo.
Farmdan da olduk. Herif beni burada kesiyor. Bunlar buraya dolanıyor.
İzcisi kurallarına sadık kalacağıma ve Yordle'lara hizmet edeceğime yemin ederim.
Ay ay ay.
Malzahar'a karşı oynamak da sıkıntı ya.
Hiç sevmem, nefret ederim Malzahar'dan var ya.
Ama
İyi, ifrit Loki. Susturuyor, slowluyor.
ya ama başlayacağım ya. Nasıl farmışsın ya. Gül koklayalım.
Gül kokisi.
İlk gülümüz.
Sana özel bir mantar hazırlıyorum.
Ben de geliyorum.
Aa gene bizde kalmadı. Eh. Bas o mantara, bas o mantara, bas o mantara. Çok iyi be.
Ah, evet, pofuduğu da doğaya salmam gerekti.
Bak şimdi. Hayret.
Adamdaki olaya bak ya.
Değişik bir çar.
İzci yemininin gücünü asla hafife alma.
Saat kaç?
Ah, doğanın sesleri.
Gene kaçtı. Nasıl adammış ya?
Ama sekmiş ya la.
Dünyada görecek yerler bitmiyor. Her maceracı
Bir tane birleştirek bari.
Öldü bir de. <laughs> Öldü bir de diyorum ben.
Hı?
Zeri yetenek isteyen bir şampiyon bence sana uygun değil dedi. <laughs> Adamlar kesti. <laughs>
Adam kuleyi perişan etti ya. Artık gidip vuramıyorsun da.
Hmm.
Bandle izcileri hep hazırlıklıdır.
Base atıyor. Atmıyormuş.
Hı, şimdi bariyeri var ya reis gelir. Şimdi bana kızıyordur niye bu kadar erken şey yaptın diye.
Ultisi var mı?
Vardır. Attığını bilmiyorum çünkü.
Bugün güzel geçecek. Hissedebiliyorum.
Gideyim mi ben de?
Ekko versus Arcane. Uy.
Aa.
Eyvallah <laughs> B C.
Aa. Boşa geldik ya lan.
Gül koklayayım. <laughs> Uy. Öldü.
Yanar mısın?
Yandı yandı.
Teşekkür ederim.
La yani yani. <laughs> Allah. Bir kabus gördüm hocam. <laughs>
Aman patlamasın.
bin üç yüz olaymış. O nasıl skill? Aha. Onlar buraya gelmiş ya lan. Onlar da eşe bilendi şimdi. Lan buna vurduğunuzu bilseydim.
Kaçın.
Vallahi bir korsa hepimize kor.
Eş ne yapıyor?
Bilmiyorum. İlginç.
Topuk anladı mı?
Ben burada yokum. Ben burada yokum. İyi çıkmadık mı?
Vallahi çok iyi çıktınız.
Vallahi
Biz böyle çıkarız.
yağdan çıkan kıl gibi çıktım. Ekmeğin içinden çıkan tüy gibi. Ne alaka? Ekmekten niye tüy çıkıyor?
Bazen geri adım atmak da gerekir.
Alakasız.
F F versinler ya. Bunlar çok kolay. Elleri hane hane de balayı gümüşhane. Karadeniz kızları da dünyalarda bir tane.
Mantara nasıl bastı ama çat diye şurada.
Çat diye.
Şurada bir gül var koklanacak.
Raga. Hopa çık.
Hoppa çıka.
Hiçbir şey göremiyorum.
Çayını iç. Soğumuş.
Tam yerine. Dikkat çekme.
Çaya tek atalım.
Bu mantar da her şeye yakışıyor.
Alayı sol odalar. Gelirse talon gelir.
Bandle izcileri herkesin dostudur. Sürpriz!
Hı hı, foka bastı.
<laughs>
Topuk anladın mı? Şuradan da bir gül koklayalım.
Ne yengeci bu?
Şuradan da bir gül koklayalım. Avel yengeci.
En sevdiğim. <laughs>
bin üç yüz mü?
Beni özlediniz mi?
Stop, bekleyelim.
Mantarlara baksana bottaki.
Aha, ne oluyor orada? Ne oluyor orada? Ne oluyor orada?
Çıktı mı lan? Allah helal olsun.
Hadi bakalım. Bastığın yere dikkat.
Hoppa çıka. Mupa çıka. Gül ulan botta da gül bahçesi gibi ha. Ya Ekko ejderhaya gel be. Kurban olduğumun. Aha gül.
Oha. <laughs>
Allah.
Güllendik.
Güllendik.
Aha.
Tarayıcıyla geliyor bir de.
Kekliğimi vurdular, kanadını kırdılar. Geldi keklik. Hoş geldin keklik. Gel buraya.
Gel reis. Lan.
Allah mis. <laughs> Bastı ona, bastı ona. Allah Allah. Ke Vurma lan. Lan.
Allah'ım bende hiç var ya. Şu misklik olayını bir türlü. Ya ben niye böyle oynuyorum ya? Lan ben neden?
Ben bunları nasıl yiyorum ya? Ben bunları nasıl yiyorum? Klip çıktı abi.
Hı?
Klip çıktı.
Ne klibi?
Aman klip diyorum. Shorts çıktı.
Ha he.
Bunun shorts'u at bence.
Atarız da. Kolsuzluğa bak. Öldün çık.
Güzel shorts çıktı buradan. Hoppa çıkka.
Hoppa çık. <laughs>
<laughs> Raga raga.
Raga.
Hoppa çıkka. <laughs> Ay çok iyi ya.
Ben item almadım. Neyse. Artık çıktık.
Tahripkar Atakan haritanın alt tarafını ele geçirdi. Atakan.
Adamlar iki kişi.
Hop açık. Oba.
Ben böyleyim ya. Alırım.
Çimizinden. Çimizinden. Yazarız daha dur. Tamam, kaç kaç oynuyor ya? İyi vuruyor köpek.
Al.
Ah. Tut bunu. Al bunu. Oha kesti.
Oha.
Zeri de iyi vuruyor. Adamların şakası yok abi.
Adamlar valla biz şaka sevmeyiz dediler.
Aynen, biz öyle şey değiliz dediler. Bugünkü comeback'in aynısını siz yaşamayın bu sefer.
Valla. Biz de deriniz dediler.
Biz de deriniz yani. <laughs> Space'le de kaybedeceksin. G H F U H J sıfır H P G H. Yaratık çok kasma. K W Q E R.
Oha gül gül.
Allah Allah. Güle, yaş gül gerçekten çok iyi ya.
Valla
Gerçekten. <laughs>
manitamız olsa hediye ederdik lan.
Değil mi? <laughs> Gerçekten. Ben sana gülüm demem, gülün ömrü az olur.
Yok canım. Ne dersin? Mor menekşe mi?
<laughs> Mor menekşe.
Ağlıyordu penceremde.
<laughs>
Bu kuleyi kömçürdük. Eğer ölmez isek. Hepsi solodalar çünkü.
Bendel çok <laughs> çopçusu.
Bendel çöpçüsü mü?
Çöpçüsü. Bendel to ah.
Arabayı yok. Be.
Bendel topçusu Teemo <laughs> kanon alamamaya hazır. <laughs> Evet.
Hmm.
Topçusu diyeceğime çöpçüsü diyordum.
Nasıl bir oyun ya?
Aha. Nasıl zıplıyorlar hepsi bir, bir anda. Vallahi ayvayı yediler orada. Aha. Yara beni. Yara aşkına.
Ba aa, olmadı lan.
Kırmızı Q'su var, kırmızı Q'su var, kaç. İyi bari. Oho. Bu zıhım da ne kadar gıcık ya.
Lan.
Gel buraya. Malmortius almış bir de. Vay çaka.
Al sana çakal.
Oba. <laughs> Gittiğin yerde, gittiğin yerde.
Gittiğin yerde. Aynen.
Bak geliyor, geliyor.
Hoppacık. <laughs>
Hop çık. <laughs>
Raga.
Hop diye bir anda.
Hoppacıka.
<laughs>
Raga, raga diyor. Kalite.
Ma bir halim var hocam.
Marka. Ne canim var hocam.
<laughs> Çok iyi ya.
Bassemizi atalım.
Bir şey, e, kara delik şeyi, skeci, ikincisi de bu olabilir. <laughs> Aşağıdan bir ses geliyor, aman tanrım diyor. <laughs> Atem tutem ben seni. Çok iyi ya.
Dünya kocaman. Keşfedecek
Hadi ya Atakan'a.
Zinciri bağladı.
Allah zinciri bağladı. Bak gene gül var her yerde. Gidem de gül koklayayım.
Hop, iki, üç, dört.
Hı hı, şu bir.
Şu küçükler kesmiyor da büyükleri güzel oluyor ama.
Üç oldu.
dört oldu, beş oldu.
Dört oldu. Beş oldu.
<laughs> bir iki, bir üç, bir dört, bir beş, <laughs> bir altı, bir yedi, altı, bir sekiz, iki dokuz, <laughs> altı.
Bir beş. Bir yedi. Ado bu ne Ado? Biri geldi. O gelmişken mantarı bırakayım.
<laughs>
Hoppa çıka.
İyi vurmuş o mantarı.
Mantarım diye demiyorum ama iyi vurur.
İyi vurur. <laughs>
Güzel vurur, tatlı vurur.
Mayhoş bir tat bırakır.
Mayhoş bir tat bırakır insanın ağzında.
Aman patlamasın.
Bir beş üç. Bunda erkekliği bize tutar.
Yok gene şeyim var ya. Kan, ağır yaram var. Bir şey yapılmaz yani. Kesemez.
Bunun da erkekliği bize tutar. Hmm, foka bastı.
Suratına bir şey mi bulaştı? Cesur ol.
Ih.
Hı hı. Daha ejderhası geldi.
Ha, getireyim mi sana da çay oğlum? Isındı.
Bu abim bardağı bu benim mi?
Aha, kill aldım.
Ha, şeker attım bu abinin sandım da.
Ha bu. Ha yo benim, ben dedim ya içtim diye.
Öyle mi?
He.
Neyse.
<laughs> Annem ismimizi karıştırdı yetmiyor. <laughs> Şimdi bardak karıştırdı.
Alır buradan.
Son iki, sessiz, üç, dört, sessiz.
Bokko gel.
Yabancılar henüz tanışmadığın arkadaşlardır. Bu mantar da her şeye yakışıyor.
Bu mantar her şeye yakışır. Böyle bir mantar. Her şeye yakışandan. Baron aldılar ya la.
Lan korktum, mantarım gitmiş.
Allah'ım şahane.
Benim
İkinci mantara basmadı ya, yoksa öldüydü de. A F K mı hepsini?
Bilmiyorum ki. Aha geldiler.
Ay.
<laughs>
Manam da yokmuş lan. Bak bak.
Hmm.
Sapağa bak.
Gel lan buraya. Ah, dudağım yandı. Çay çok sıcak mı?
Vallahi. Al. Ben de kaldım. Mutlu musun? Hoppa çıka.
Yapma. <laughs>
<laughs> Çıka.
Allah'ım ya.
Nereye kaçacağım?
Obo. Dudağım yandı.
Bir umuttur yaşamak.
Dudaklarım yandı. Çay çok sıcakmış ya. Yedi var, yedinci. Oha, tek şey değilim.
Oha hakikaten ya, bezden
Hmm.
bu da saçmalık.
Ne güzel maceraydı.
Bir Atakan da almadılar ha. İnat ettiler.
Hmm. Zeri'yi vuruyor valla.
Zeri vuruyor aynen.
Zeri saklı oynuyor valla. Oha. <laughs> Adamları erittiler. Mego. Biliyorsun değil. Gel böyle, gel böyle, gel böyle, gel böyle. Gel böyle, gel böyle, gel böyle.
Koş koş koş.
Gel böyle.
Bam!
<laughs> Gelişine gol.
Kalite, kalite.
Man hoppa çıkı.
Hoppacık ya.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Onu da alalım hadi.
Gel buraya.
Köyü atmayayım da.
Geliyor, geliyor.
Al.
<laughs>
yüz gold ne lan?
Allah'ım ya, çok iyi maç.
Hoppacık.
<laughs>
Hayret, plata düşerim diyordum. Sıfır puandaydım Emerald'da ama.
Hiding from Alin.
Çok az veriyor ya. yirmi beş puan falan verse.
Hmm.
elli, yetmiş beş, yüz. Oha.
Ne vurduk acaba?
Gene iyi vurmuşsun.
Az da vurmuşuz bence.